Arkadaşlar, bugün A2 eğitimindeyiz. Karaman eğitim yapıyoruz. A1 ve A2 eğitimi. Arkadaşımız başladı. Dubaların arasından geçti. Şimdi 8'i yapacak. 8'i yapıyor. Kırmızı çizginin üstüne çıkmıyor. Çizginin üstünde çıkıp geçebilir ama dışına çıkmıyor. Ayağını yere değmiyor arkadaşlar. Ok yönünde dolan. 8'i yaptı. Ondan sonra duvarın arkasından 30 metrelik çizginin düz geçecek arkadaşlar. Hızlanıyor biraz. Ondan sonra duvarın arkasından Y'de görüyorsanız yavaşlayacak arkadaşlar. Y'de yavaşlıyor. D'de duruyor arkadaşlar. D'de duruyor. Duvarın arkasından ondan sonra engelden kalkma arkadaşlar. Hızlanıyor. Önüne birisi çıkmış gibi. Aferin. Geçiyor. Ondan sonra ani duruş. Ani fren son arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Eğitim bu. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.